Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Fortnite bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle uzun zamandır video atamıyorum. Ee, yani bilmiyorsunuz siz ama ben L G S'ye girdim, o yüzden video atamadım. Arkadaşlar üç, bir günde bir video atmayı düşünüyorum, yani bu ilk günüm. İnşallah beğenirsiniz. Duo girdim. O zaman videoya geçelim.
İlk beşe falan girdik ama win alamadığım için atmadık. Yani o videoları da görmek istiyorsanız Twitch'te canlı yayında görebilirsiniz.
Aynen, Twitch'te hep canlı yayındayız arkadaşlar, ölene kadar. Bir tane adam var altımda, ben onun üstündeyim. S- senin evde.
Tamam.
Abi ne olur helal be. Sen bu sandığı aldın mı? Almamışsın.
Aldım ben bu sandığı.
Tamam, ben de bu sandığı aldım.
Burada adam var.
A R var.
Adam var.
Şu mini içeyim.
Bak.
Al hemen, al hemen.
Uf, iki salat.
Tamam.
Oynuyorum ha. Al şunu.
Mini var mı? Tamam. Bende var.
Okey, sende varmış.
Tactical aldın mı?
Aha.
Tamam. Gel hemen diğer eve rush yapalım. Bu ev...
Yukarı tarafı aldın mı sen?
Gel. Ha?
Fondip bombam var. Gel gel gel. Fondip.
Ha, yukarı almadık biz, doğru.
Niye almadık gel. Lan. Chest'i açmışlar mı bilmiyorum. Bak istersen.
Ben yukarıdaki chest'i açmıştım zaten.
Gel. W.
Ben, sen git, ben geliyorum. Tek A R var ha. Söyleyeyim.
Tamam.
Abi.
Buluruz bir şey. Bende de gri.
mister Savage kapıyı hala girildi mi bilmiyorum.
Abi pistol çıktı ya.
A R var.
Ya bende mavi var.
Bende de mavi var.
Hadi. Yüklü pompalı çıkarsa alırım ben sana tactical salarım. Al işte abi yine pistol.
Diğer eve rush gel.
Adam yok başka herhalde. Tamam, video çıktı. Aza. <laughs>
İkinci olsak da atarım bunu. Şurada sandık var.
Ama iki... Kanka çünkü bunaldık ya.
Fondip var, gel.
Abi S M G, shield falan.
S M G alırım.
Alacağım. Al al şunu al. Bana şey sal. Senin taktik olmuş. Bak.
Yok ki saklı.
Tamam, yayıncı fokus.
Gel şu eve rush.
Onu sen al ya. Kimse yok orada.
Tamam. Mağazada belki adam vardır ha, söyleyeyim. Aa, yüklü pompalı. Şurada.
İyi. Gel hemen.
Pompalı mermisi atayım bir tane. Bak.
Ben şu evdeyim.
Burada bir tane daha pompalı var. Yeşil.
Tamam, ben yüklü pompalı kullanamıyorum. Instagram'ı da yazarım açıklamaya. Aha mavi taktiksel. Kalkan var bende big.
Al kanka.
Aha iki tane big oldu.
Bir
Ben big ve mini depoluyorum o zaman.
tane var. Aa, bende de bir tane big var. Ben kendim aldım ya, sıkıntı yok.
Tamam.
İkimize de kalsın.
Aha A W P. Ben bıraktım.
İki tane mi oldu?
S M G bıraktım.
Bigleri bırakma.
S M G bıraktım.
Ha, okey. Ya. Bir an. Aga bu evden dört tane pompalı çıktı. Ve yeşil yüklü pompalı hepsi.
Şu an var ya boynum ağrıdı arkadaşlar. Yani sizin için o kadar uğraşıyoruz. Lütfen bir like'ınızı atalım. Bir like'ınızı atalım arkadaşlar bu arada.
Ve video.
Alalım yani. Burada alan da bizde güzel.
Kanka bir de bin abone olursan şey item shop'ta kodun oluyor. Kodu bana ver.
Evet, ben bu arada Instagram'da bin, bin takipçi olmuştum. Yazdım Epic Games'e de şey. Şu an Covid on dokuzdan yeni şeyleri alamıyorlar başvuruları.
Ha.
Öyle yazdılar bana. Yoksa arkadaşlar yani alıp şey içerik ücretsiz kodu sizlerle Custom Games'te yapacağız.
Ya bir daha ya. Arkadaşlar benim Instagram'da yüz beş takipçim var. Ne olur takip edin. <laughs>
<laughs> Takipçi arkadaşlar dileniyoruz. Aha üç big'im oldu benim. üç big bir tane minim var.
O şey var.
Aa fondip.
Anladın sen.
Tamam, ben mini ile big depoluyorum o zaman.
Bende de aynısı yani. Yok. Sen şu şuraları alsana. Ben mat kasacağım.
Tamam. Benim matım altı bir kırk iki.
Benim altı sıfır pardon yedi sıfır üç. Alayım mı? Yok ya şey ben yüklü kullanıyorum.
Bu arada arkadaşlar bu videoya eğer yirmi like gelirse bir sonraki videoda klavye mouse oynayacağım. Gerçekten oynarım.
Ee,
Oynarım. Tehlikeli olabilir arkadaşlar.
kanki
Artı on sekiz. Bir sonraki video artı on sekiz.
klavye mouse oynarken düşünemiyorum. Lan hangisiyle yürüyor falan.
Oo.
<laughs>
Onu biliyoruz. V ile yürüyor. Şey hepsini yine aynı yere koyacağım.
V.
Mesela duvarı
Makro tuşu var mı?
makro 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 bilmem kardeş ben.
Kanki mouse'da makro tuşu yok mu sende?
Ne bileyim oğlum, hiç oynamadım ki.
Ha tamam.
Pompalı bug'ını da yaparsın. Bana öğrettin ya.
Tamam.
Şey mermi istiyor musun?
Futbolu sana kim öğretti? Karizma.
Barış Bra. Barış Bra. Abi YouTuber'lar çok kazanıyor mu abi?
Heh, kazanıyor kazanıyor. Alanı versin artık, sıkıldık arkadaşlar ya. Rush istiyoruz değil mi Emirhan?
<laughs> Bu sözünü hatırlatacağım.
Evet arkadaşlar, bugün doksan dokuzuncu olduk.
O drop attı.
Aa, drop attı yanımıza. Hemen indirelim onu. İn lan aşağı.
<laughs> Abi çok güzel indi. <laughs>
Saygılar abi, iniyorum ben. Buraları ben komik anlara koyarım. Bir mermi elime düştü var ya.
Öf. E-Sport Professional Vol bir.
Pompalı çıkarsa bana sala. Oh vallahi pompalı çıktı.
Al, al taktik al. Launchpad'i ben aldım. Şunu ben aldım. Tamam. Bir dakika. Bir dakika hayır olamaz.
Ben de ben de üç big
altı mini üç big aynen.
altı mini. Matım dokuz yüz doksan dokuz olacak. Ahşap.
Benim yedi bir dört ya yeter ya bu kadar.
Benim dokuz iki bir.
Kanka bu arada çok boş yaptık ya. Millet gameplay izlemek <laughs> istiyor.
Aynen sıfır kill.
Bende iki kill var.
Evet biliyorum. Gel Miyav Market'i alalım.
Launcher'ı tamam.
Boss'u almışlar mıdır?
Kanki rahat almışlardır bu arada. Oha. Ne oluyor lan? Abi hayır buraya şey.
Hayır, haydut.
Gel gel buraya şey attı. Bu haydutları kesecek.
Haydut.
Gel kanki.
Önümüze gel.
Arkada.
Roketi alalım mı? Direkt şunu patlasak ne oluyor? Kabile dansı yapalım.
Zıbıtıcık zıbıtıcık. Neyse.
Gel alalım şunları da.
Hayır canımız giderse bu arada olmaz. Yani saymıyorum.
Aynen. Aslında bilgimiz falan var ya.
Aynen. Orada iki tane mini var. Neredeler?
Beyler ben buradan...
Kanki temizle onları, ben öyle kurtar. Evet. Bunları da mı temizle? Evet. Böyle oyun olmaz olsun.
Evet, Emirhan rokete <laughs> öldü.
Bir dakika. Hayır, o roketi gerçek adam öyle kullanıyor. Sen nasıl öyle kullanıyorsun? Bir tane koyacağım. Kaldır hadi ya.
Ay.
Tutturamaz diye bekledim. Arkamda zemin var mı? İki tane bir koydu geberdim.
Ben roket alayım mı?
Tamam.
Neyin yerine alayım?
İki tane mermi verebilirim.
Neyin yerine alayım?
Bilmiyorum, sen bilirsin.
A W P'yi bırakayım mı?
Bırak bırak A W P'yi bırak.
Ben zaten o A W P oynayamam.
Alırsın.
Roket mermisi atsana.
Ama gel.
Sağ ol.
Kanka A W P'yi ben mi alsam? İyi kullanıyor da.
Al.
Mor, moru çıkarsa morunu alıyorum. Şimdi risk yapmayayım. S M G kullanıyorum. Aga burayı kamera arkası <laughs> olarak koy.
Ay. Yo, buraya direkt koyacağım video.
Hayır yapma yapma.
Oğlum canın gittiğini görürler.
Hayır. Aga, millet, millet noob.
Benim de canım gitmiş.
Aga, millet noob oldum.
Koku bombası yedim ya.
Millet noob olduğumu anlayacak ama o kadar da değilim.
Abi noob değilsin. Mongraal gibi oynuyorsun mübarek.
Lan önceki video izleyin lan. Dazlak yumruğu ya.
Aynen lan.
Ha.
Aynen lan. Vallahi biz şu an gameplay değil komik anlar videosu çekiyoruz ha.
<laughs> Troll.
Troll lol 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 lol. Miyav marketi kesiyorum ben. Ya haydut, haydutlar yapıda yapıyor ya.
Bakıyoruz miyav marketler bizi. Aynen ya. O yapıyı yapıyorlar kanki, dans ediyorlar.
Bir de böyle or, ortasında ortasında açıyorlar ya.
Evet salak bunlar.
Sinir bozuyor.
Kanki miyav markete kesmişler almışlar. Çoppo var, Çoppo ile adam ararız.
Çoppa ne la? Helikopter o.
Ama Bigfoot. Kanki oyunda adı Çoppo.
Çoppa. Bir dakika, çoppa yazınca ne çıkıyor? Çoppa.
Fortnite helikopter.
Çoppa, Nile Çoppa çıktı şarkıcı. Rapçi.
Ben kasaya ben bakıyorum.
Şimdi Şimdi Nile Çoppa bizi şey yapıyor. Şuraya
Bir mavi taktik e, alsam mı?
o. Kanka şey slurp var mı?
Slurp bu var. Ha slurp. Ha.
Bir dakika, tactical nereden na, kaç vurduğunu nereden bakabiliyoruz buradan? seksen üç vuruyor.
Oo A W P.
Tabii seksen üç.
Kanki ben S M G saldım.
Sal.
Ya da salmadım. Salmadım. Risk atma.
Gel al ona. Aa, P doksan var. Ya hala mı fedai duruyor ya?
Nerede?
Tek attım. Roketi salsam mı ya? Ben salıyorum.
Niye?
Kanka roket çok lazım değil ya.
Roket mermisi versene.
Bir dakika. Şu fedaileri al.
Al. Ya, atamadım. Yalnız birisi A W P denedi ha.
Evet. Oy. Dikkatli ol. Aa dağda.
Gördüm.
Şurada. Boş ver boş ver.
Box yapsak mı? Dur şu A W P'yi bir alayım. Ben bunu deneyeceğim.
Bot var burada. Bir dakika lan. Efsanevi chest var. Aa burada. Aa avuk çıktı. Aldım ben.
Ah be, şurasını alsaydık keşke.
Hmm.
Yerde fedai kaldı mı?
Yok.
Abi, dur çıkma bence ya. İyi deniyor gibi gözüküyor.
Sanki alana nasıl gideceğiz? Çoppuya bak gel. Çoppu.
Yani çok bak.
Zıplayarak gitsin. Adamlar dağın en köşe şurasına kurulmuş. Oha double snipe ne öyle? Dikkatli ol.
Sen sürsene, ben çok güzel süremem.
Oha bug oldu. Ee, kanki bu bug'lı. Bu bug'lı. Kanki bu bug'lı ya gel yürü.
Kanka ben binebiliyorum.
Bak.
Döndür diyor kanka.
Adam adam adam.
Şimdi A W P yemeyelim.
Kanki gel. Launch atayım mı?
At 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 at.
Gel. Gel gel gel.
Kanka sağdan gel, sağdan gel, sağdan gel.
Aynen şuradan. Bot bu bot tutturamıyor. Drop'a bak.
Gel drop'a drop'a. Kurulsak mı buralara bir yere?
Alanına verecek ya.
Aha aha burada burada gel gel.
Aa alanda fight atıyorlar.
Gel gel önümde gel.
Darla darla. Tamam.
sekiz dokuz. sekiz dokuz ne abi?
Gel gel. on üç. kırk altı. Aa şey. Bunlar var. O adamı öldüreyim de şey o shotgun almam lazım.
Tamam ben buradan şey aldım, roket alıyorum. Oha on üç tane mermi var.
Burada. Shield crack white.
Öldü.
Helal helal helal. Kapat kapat kapat. Bir dakika şimdi dur.
Bas bas bas.
Roketi saldım. Şunu aldım.
Bende on üç tane mermi var roket. Ben aldım.
Sanki adamın pompalısı nerede?
Aşağı düştü herhalde kanka. Bas sen bir. Roket roket.
Aa roket. İn in aşağı in. Aa wii, yüklü pompalı gold. Tamam gel. Kapat kapat. Launch atayım mı? Gel launch attım gel.
Sağa doğru gel bu sefer.
Böyle.
Bunları arkalayabiliriz aslında.
Abim matı bir yedi bir yedi.
Gel gel gel, ben bayağı atayım. Gel gel gel. Şuraya gel.
Olur. Tamam.
Al.
Yani odun ve taş salsan yeter. Oy çok iyi. Gel.
Kanka bende dokuz yüz doksan dokuz dokuz yüz doksan dokuz şu an. Ahşapla metal.
Gel al kanka şunu bas. Alandayız zaten. Şöyle bir dakika.
Beni korusana. Şu ağacın arkasında.
Kanki gelsene. Şuraya gel. Yanıma gel.
Sağdan vurmasınlar da. Tamam. Hadi bu maç bizde. Haya çıkabiliriz belki. Haya çıkmayı denememiz lazım ya. Çünkü alan oraya doğru.
Launch var mı?
Launch yok.
Hmm, G G. Yok be. Şu an build yaparak çıkalım aslında. Gel.
Gel arkalayalım bunları ya. Ben bakıyorum üste doğru. Aha.
Blokladım pardon.
Tamam bir sorun yok. Sen ar
Çok iyi. Aa, adam burada.
kurulalım.
bir H P, bir H P. Dur, roket at, roket at. Oo, kapat kapat tamam. Bu adam bir H P solo herhalde bilmiyorum. Alandayız tamam alandayız. Gel. Kanki var ya double dink artı otuz altı vurdum shield crack. Hı.
Adamlar dağdalar.
Nerede? Tam biz alandayız.
Dur.
Al roket mermisi al al al.
Biraz atayım. Çünkü bende full var. Dur altı tane daha atabilirim bekle.
Kanki evi, evi temelinden temelinden.
Kırıyor.
Bize bize bize. Kapat. Heh.
Dur şuradan.
Temeline doğru içine değil aynen. At bir daha.
Hala iki tane daha atabilirim.
Tamam.
Roketi ıskalıyorlar bu arada. Gösterme gösterme, dağdakiler bakıyor.
Dur bunu aşağı iniyor, aşağı iniyor.
Dağdakiler mi? Çok iyi. Aynen. Altları kırabilir miyiz? Adamlar skybase yapıyor resmen. Onlar biraz daha şey geldiğinde şey yaparız. Bak üç kanki bu elbini almamız lazım bu arada.
Aa geliyor.
Aa bakma bakma bakma. Bakma. Ha, al şunu. Big pot atayım mı?
Var var.
Oha. Şey bomba atanları var. Bunlar niye?
Alan alan dışına atmaya çalışıyor. Alan dışına atmaya çalışıyor.
Gel alana girmeliyiz. Gel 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 gel.
Kapa kanka üstünü.
Nasıl çıkacağız? Bir yol bul.
Gel.
Launch var mı?
Gel buradan gideriz.
Tamam. Kanki gel bekle. Snipe deniyor.
Alan dışına atmaya çalışıyor bize.
Alandayım gel gel alandayım ben.
Burada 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 burada. Burada burada bu.
Alandayım ben.
Ben de alandayım.
Yanıma gel. Çok iyi. O adam aynen.
Solo burada. Bir dakika ben buna...
Ya. Kanki ben bu adamı rushlıyorum. Aç. Al launch. Çok iyi. Gel gel gel.
Hey!
Launch gel. Launch gel. Çok iyi.
Kırdı kırdı.
Shield crack white.
Kırdı kırdı.
Aga çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum.
Ben yukarı doğru gelmeye çalışıyorum.
High ground bende. High ground bende. High ground bende. Çok iyi. yirmi bir. Aga oynuyorum ya. Gel hadi gel. Haydi.
Aa burada burada. Önümde.
doksan at gel. Ölme. otuz altı. Gel doksan at gel.
Direkt hayda mısın?
Haydi. Biri shield crack, biri de one H P. Gel çabuk gel. Tamam. Gel.
Daha yukarıda var mı?
Yok hayır. Daha yukarıda yok. Onlar low dışı alanda olduğu için. Kanki roketlemen lazım. Roketi iyi kullanman lazım.
Atayım mı bir tane?
Gel şuradan at. Gel şuraya. At oraya bir tane. Bir de şuraya at. Şuraya. Kanki roketi versene. Roketi ver. Roketi ver. Bir tane mermi ver. Tamam. Launch at. Al al roket al.
Çıktı.
Nerede? Burada. High ground savaşındayım. High ground bende.
Kanka mermi.
Mermi al.
High ground bende, tamam. Sıkıntı yok.
Seni atmaya çalışıyor kanka o.
Tamam kanka, sıkıntı yok, bekle.
Atsana mermi. Aa, yere devrildi.
Al.
Kanka kendisini at.
Kanka altı yüz. Kanki matın var mı? altı yüz matım var.
Kanka dört yüz seksen dokuz benim de. O kadar kaldı, başka yok. Kanka ikiye bir gel rushlayalım.
Okey. Kanki aynen mantıklı. Nerede?
Direkt aşağıda roket atıyorum.
At.
Kanka onu yukarı doğru çıkartmamız lazım.
Oha oha oha. Nerede bu?
Direkt aşağımızda.
Hayda mı? Anlamadım.
Aha.
Aa burada. Yok lan. Ölüyorum, ölüyorum. Bir dakika. Kanki.
Sen hayı almaya çalış. Kanka ben öleceğim.
Shield take white. altı vurdum. yüz on altı vurdum.
Ben öldüm.
Aga.
Burada burada. Direkt burada. Beni öldürüyor. Helal be. İşte bu.
Arkadaşlar e, Instagram'da takip etmeyi unutmayın.
Son.
Emirhan Alt Ceylan sıfır yedi.
Evet arkadaşlar, reklamı da yaparak kapatıyoruz.
Ha, aynen.
Evet arkadaşlar, maçı aldık valla son maçımızda. Eğer bakalım.
Kaç kilo almış? Bir dakika.
Bir kilom var. <laughs>
Ben bakayım. Bir dakika. Bug oldu bende. Niye? Mouse bozuldu. What the fuck?
Bir dakika bir dakika. Dur şu an şimdi bitireyim, buraya editlerim bir dakika.
Ben kaç?
Bitiriyorum videoyu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.